Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz mt07. Şöyle motor ışığı yandı, söndü. Yanıp sönüyor. Herhangi bir görüntü, ışık yok. Şimdi söküp bakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvı almış. Şurada özellikle diğer yağ lambaları vesaireleri yanmıyor. Şuralarda da belli. Ekran soketi şekil. Şimdi bunun tamiratını yapacağız. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi. Şu anın neredeyse koca bir delik vardı. Orayı da yaptık. Kapatalım, açalım, enerji verelim. Yağ lambası da yanmıyordu bu arada. Şu anda yağ lambası da açılışta yanıyor. Yağ ve hararet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.